Merhaba, ben Ellen. Mira adında bir ablam var. Birbirimizi sevmediğimizden değildi. Ama tabiri caizse varlığımızdan memnun değildik. Ben doğduğumda ailem bana sık sık sırf daha önce doğduğu için ona itaat etmem gerektiğini söylediler. Ama onun ilk doğması benim ikinci doğmamda benim suçum ne? Bunun yaş temelinde hak ihlali olduğuna inandım. Annem ve babam uzun zaman önce boşandı ve biz babamla yaşamaya devam ettik. Babam iş adamıydı. Bu yüzden para ihtiyacımız yoktu. Bize dadı bakıyordu. Ona çabucak alıştım. Ama Mira yaramazdı. Karakterini hizmetçilere her zaman gösterirdi. Özellikle toplasınlar diye her yeri dağıtırdı. Evde oyuncakları hiçbir şekilde paylaşamazdık. İkimiz de kendimize ait oyuncaklar olmasına rağmen aynı odada 20 dakikadan fazla kalırsak gerçek bir savaş çıkardı. Herkes için böyle miydi bilmiyorum ama ikimiz de tek çocuk olmak istiyorduk. Ama bu imkansızdı. Babam ilişkimize gerçekten karışmadı. Sadece kimsemiz olmadığını ve birbirimiz için en değerli varlıklar olduğumuzu söylüyordu. Onun fikrine hiç katılmıyorduk. Mira arkadaşlarının en sevdiklerinin olduğuna inanıyordu. Of, onlardan hiç hoşlanmazdım. Neden biliyor musun? Çünkü eve girer girmez odalar parfümlerinin kokusuyla dolardı. Saçları her yere dağılırdı. Ve bir gece bile bizde kalsalar bu bir son olurdu. Odam kız kardeşimle aynı kattaydı. Ve gözyaşlarını, çığlıklarını, dedikodularını duyardım. Her zaman uykumu bölerlerdi. Sonra korkunç bir şey oldu. Kız kardeşimle aynı okula transfer edildim. Ondan önce okullarımız farklıydı. Fakat babam böyle daha iyi olacağına karar vermişti. Bunun bizi yakınlaştıracağını düşünmüştü. Ama yanılıyordu. Birbirimizi daha sık görmeye, birlikte gelip gitmeye başladık ve bu beni daha da sinirlendirdi. Evet, kız kardeşimi diğer taraftan gördüm. Okulda popüler oldu, ortaya çıktı. Güzel, aptal kız arkadaşlarla çevrili zengin bir sarışın. İğrenç. Sınıftaki başkan pozisyonunu aldım ve aynı zamanda samimiyetsiz arkadaşlar edindim. Ancak Mira beni mümkün olan her şekilde ezdi. Hareket özgürlüğünü kaybettiği için şimdi onu izliyor olmamdan hoşlanmadı. Beni başkanlığı bırakmaya ya da okuldan kovulmaya zorladı. Bir dergi çaldı, orada bana kötü not attı, okula geç kalmam için saatimin alarmıyla oynadı, benim adıma sıralara resim yaptı, günlüklerimi, ders kitaplarımı mahvetti ve hatta arkadaşlarını beni müdüre şikayet etmeye ikna etti. İddiaya göre dolaptaki kişisel eşyalarını mahvetmişim. Dolapların nerede olduğunu bile bilmiyorum. Babam hiç durmadan okula çağrıldı. Bunları yapanın ben olduğuma inanmadı. Babam beni bir ay cep harçlığımdan mahrum bırakana kadar buna katlandım. Bunun sabrının sonu olduğunu, sonra beni başka bir okula transfer edeceğini söyledi. İşte bu tüm sabrımı taşırdı. Harekete geçmeye karar verdim. Şu an babamla iyi durumda olmadığım için daha akıllı bir plana ihtiyacım vardı. Çok basit ve ustaca bir şey buldum. Kız kardeşimin adıyla, fotoğrafıyla sahte bir Instagram hesabı oluşturdum. Ve onun ben olduğumu tahmin etmesinler diye okulda, sokakta, arkadaşlarımla sokakta çektiğim korkunç fotoğrafları yayınladım. Hayatta tabii ki de bir domuz gibi davrandım. Yaptıklarından dolayı ona biraz kırıldım. Şüphe uyandırmamak için bir ay bekledim ve sonra hesaplaşma saati geldi. Bir amigo kız provasında oturup burnunu karıştırdığı bir fotoğrafını yükledim. Sonra korkunç sırları hakkında her türlü bilgiyi yazmaya başladım. Örneğin randevulara gittiğinde kardeşinden çorap çalıp sütyenin içine koyduğunu, Tırnaklarının takma olduğunu ve herkese elbisesinin altına diş teli taktığını, bıyığının olduğunu, koştuktan sonra koltuk altının çürümüş balık gibi koktuğunu, arkadaşının erkek arkadaşını öptüğünü ve kendisine tacizde bulunduğunu söylediğini. Kısacası ilk kez bol miktarda bilgi verdi. İster inanın ister inanmayın sayfam birkaç gün içinde popüler oldu. Okula hiçbir şeyden haberim yokmuş gibi şaşkın gözlerle geldim. Kız kardeşim telefona bakarak ayağa kalktı ve çığlık attı. Arkadaşı Kimberly, onu neden öptün diye sordu. Kız kardeşim cevaplayacak hiçbir şey yoktu ve daha fazla bir şey söylemeden gitti. Mira öfkeden kırmızıya döndü. Ama pes etmeye niyetim yoktu. Eve öfkeyle geldi ve babama her şeyi anlattı. Babam ona kendini kontrol etmesini ve histerik olmamasını söyledi. Onu dinlemek istemedi. O sırada akşam yemeğine oturuyordum ve umursamadığımı belli ediyordum. Mira bana geldi ve iğrenç bir sesle "Sen misin ucube?" diye bağırdı. Parmağımı şakağımda büktüm ve bunun için çok fazla zamanım olmadığını söyledim. İnandı ve odasına gitti. Oradan haykırışlar ve küfürler duydum. İçimdeki ben bu küçük zaferden ötürü sevinçliydi. Ancak bu uzun sürmedi. Kız kardeşim sayfayı yapanın kim olduğunu bilmiyordu ama tüm öfkesini benden çıkardı. Bundan kurtulamadım. Beni evde ve okulda sürekli itti ve bana vurdu. Bana isimler taktı. Tüm bunlara katlanabilirdim ama herkesin önünde yaptığına değil. Neden hesabımdan yararlanmıyorum diye düşündüm. Sayfanın sahibini bilmediğinden onu mesajlara boğmuştum. Tanrım, böyle kelimeleri bilmiyordum bile. Genel olarak bir karşı anlaşma teklif ettim. Bazı dileklerimi yerine getirirse sayfayı sileceğimi söyledim. Reddetti ve okul kapısında osurduğu bir video yayınladım. Tahmin edebileceğiniz gibi okulda kraliçe olarak tanınan bir kız için çok büyük bir darbe oldu. Anlaşmayı kabul etti ve hemen para istedim. Merkezi parkta bir noktayı bıraktı. Fark etmemesi için paraları çok dikkatli şekilde aldım. Çok heyecanlıydı. İstediğim her şeyi kendime satın alacak kadar cep harçlığım vardı. Bilgisayarımdaki bazı cihazları, parçaları güncelledim. Yeni ücretli video oyunları satın aldım. Sık sık arkadaşlarımla dışarı çıktım. Mira beni rahatsız etmedi. Genellikle çok sessizdi. Eskisi kadar kaltak değildi. Hayatımda beyaz bir sayfa başladı. Sonunda aptal kız arkadaşlar evimize gelmediler. Ses çıkarmadılar. Evde parfüm kokusu yoktu. Çok iyiydi. Bu şekilde 2 hafta geçti. Ardından bir hafta daha geçti. Ve nedense para harcamak için artık o kadar eğlenceli ve keyifli değildim. Her sabah kahvaltıda boş gözlerini gördüm. Daha üzüldü ve üzüldü. Hayatımda onu daha önce hiç böyle görmemiştim. Hatta biraz korkutucuydu. Onun için ne kadar zor olduğunu fark ettim. Alışveriş yapamıyordu. Bu yüzden sinirliydi. Arkadaşı Kimberly artık onunla konuşmuyordu. Sınıf arkadaşlarından bazıları ona saygı duymayı bırakıp Bayan Puk diye sesleniyorlardı. Mira onlara cevap veremedi, cesaret edemedi, alaycı bir tavır sergilemedi ve birden ona çok zalimce davrandığımı fark ettim. O hesabı sildim ama hiçbir anlamı yoktu çünkü arkadaşları her şeyin kopyasını almıştı bile.
Akşam eve geldi ve her zamanki gibi akşam yemeği yemeden odasına gitti. Kapısını çaldım, en sevdiği dondurmasını aldım. Ne salaksın diye sordu dudaklarını zar zor oynatarak. Bunu sadece alışkanlıktan söylediğini gördüm. Dondurmasını uzattım ve nasıl olduğunu sordum. Benim tarafımdan gösterilen bu kadar ilgiye şaşırdı ve benimle neden ilgileniyorsun diye sordu. Ve biliyorsun, birden çok utandım. İlişkimizin ironisini birden fark ettim. Kendi kız kardeşimi neden umursayabilirim? Evet, en yaygın olan şey. Eğer biz bir aileysek sarkıklığına, gözlerinin altını koyu halkalarla baktım ve yardım teklif ettim. Sessizce bir dondurma aldı ve yedi. Orada yaklaşık 10 dakika sessizce durdum ve gitmemi istediğini fark ettim. Döndüm ve kapıya gittim. Aniden, al, annemizi hatırlıyor musun? Babamızdan boşandığında onunla kalmak isteyip istemediğimizi bile sormadı. Ne istediğimizi bile sormadı. Belki de seninle çok değersiz olduğumuz için. Belki sınıf arkadaşlarım bana gülmekte haklılar. Ona annemizin bir model olmadığını söyledim. Bu yüzden onun eylemlerinden veya ayrılığından yola çıkarak kendim hakkında sonuçlar çıkarmanın saçma olduğunu söyledim. Ah, eğer tüm manipülasyonlarımın korkunç olaylara yol açacağını bilseydim bunu kız kardeşime asla yapmazdım. 2 saat sonra ben yatağa gittiğimde dadımız odalarda dolaştı ve bizi kontrol etti. İyi geceler diledim ve aniden koridorda tiz bir çığlık duydum. Babam ve ben Mira'nın yatak odasına kalplerimize dehşetle girdik. Bir sürü hap yutmuştu ve hayatı boyunca üzerinde kalacak bir orospu imajını yarattığına ve gerçekten yalnız terk edilmiş bir çocuk olduğuna dair bir intihar notu bırakmıştı. Bu şöhret sirkinin onun için ne kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Onu yarı canlı görünce dünyam çöktü. Onu kaybetmek istemedim. O benim kız kardeşim ve ondan daha değerli kimsem yok ve asla olmayacak. Babam onu yakaladı ve ambulansa giderek evde kalmamı söyledi. Uzun bir geceydi. Ancak ertesi gün babam beni aradı ve Mira ile her şeyin yoluna gireceğini, zamana ihtiyacımız olduğunu söyledi. Ona yaptığım şeyden dolayı kendimden nefret ettim. Değişmeyi yemin ettim. Birkaç gün içinde okulda dedikodular yayıldı. Mira aklı başına gelip okula döndüğünde birlikte okul kapısına girdik. Bazı çirkin yaratıklar onun zayıflığını hissetti ve ilk dakikadan itibaren saldırmaya başladı. Hey Bayan Puk, haplarınızı yuttuğunuzu duyduk. Oh kızma, yoksa tekrar gaz yaymaya başlayacaksın. Şimdi sütyeninde çorap var mı? Bugün bıyığını kazıttın mı? Diye bağırdılar. Bunları dinledim ve anladım ki ben olmasaydım tüm bunlar olmayacaktı. Mira koridor boyunca yürüdü ve onların yüzüne bile bakmadı. Ama ben dayanamadım. Bu ucubelere saldırdım ve en kötüsünün yüzüne yumruk attım. Bunun için yine babamla birlikte müdürün ofisine çağrıldım. Okuldan sonra kız kardeşimin yanına gittim. Sokaktaki okulun avlusunda oturuyordu ve bir noktaya bakıyordu. Cesaretimi topladım ve ona her şeyi itiraf ettim. Bana baktı ve bildiğini söyledi. Ne? Ama ne kadar zaman önce nasıl tahmin ettin? Diye sordum şaşkınlıkla. Ve düşündüğüm kadar aptal olmadığını söyledi. Laptop profilinden çıkış yapmayı unutmuştum. Ben de böyle öğrendim. İlk başta sana kızdım. Hatta seni çivilemek istedim. Ve sonra annemi hatırladım. Hala küçüktün. Bizim ne kadar değersiz olduğumuzu nasıl söylediğini hatırlıyorum, dedi. Mira okuldaki orospu imajının mükemmel olduğunu ekledi. Beni herhangi bir saldırıya karşı korur dedi. Kendimden daha da utandım ve sonra 100 kez af diledim.
O andan itibaren birbirimize sadece evin topraklarına savaşmamız ve asla dışarıda kavga etmememiz için söz verdik. Kızla alay etmelerine izin veren ucubelerle hesaplaşmaya davet ettim ve sahte hesaplar oluşturduk. Öyleyse ailenle kavga et, tartış ama onlara asla ihanet etme. Çünkü onlar bize karşı savunmasızlar. Hikayeyi beğenenler beğenip yorum yazsınlar.